Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev vlogu istemişsiniz. Tabii ki de ben yapacağım. Nasıl ev vlogu yapamam ben? Yani hemen ev vlogu yapalım. İlk önce burası kapı tabii ki de. Kapının böyle yanında böyle bir raf şeyimiz var. Böyle burada böyle aynayı göstermeyeceğim şu an. Aynı şöyle gösterebilirim. Böyle. Burası kardeşimle benim odam sayılır arkadaşlar. Burada kardeşimin oyuncakları var. Burada kardeşimin dolabı var bu şekilde. Böyle. Böyle. Kardeşimin dolabı var. Yukarısında da var burada. Burası da benim odam. Yani böyle çantalarım falan var arkadaşlar. Sonra burada çantam var. Okul çantam burada arkadaşlar. Burada böyle kalemlerim vesaire. Burada bunlar var. Böyle ders programı falan. Burada resmim. Mezuniyet resmim böyle. Böyle bir ip astım buraya. Çok güzel durdu. Öyle böyle bir desen. Bunlar böyle. Bunu böyle pembe kartonla kaplayacağım, merak etmeyin. Burası kardeşimin bölgesi olarak sayılıyor. Burası da benim bölgem olarak sayılıyor. Burası birazcık karışık. Buradan aşağı onun, oradan aşağı da benim sayılıyor. Böyle. Orası da böyle bir bölge. Burası da burasının hepsi benim arkadaşlar. Yani bakın buralar çok güzel süslü. Sonra şöyle buralar böyle kitap falan var. Oyunlar var. Arkadaşlar. Burada böyle kitaplarım var. Bunları sürekli ben okumuyorum. Şu yukarıdaki en büyükleri ben okuyorum arkadaşlar. Burada da yine oyunlar var. Oyunları yer sığmadığı için mecbur oraya koyuyorum. Neyse arkadaşlar, burada kardeşim, ha, bunu göstermeyi unutmuşum. Burada kardeşimin böyle şeyi var falan. Böyle kardeşimin oyuncakları var. Burası benim böyle takı şeyim. Burası burada tabletim var. Burada şeylerim var, taçlarım. Burada böyle günlük. Burada böyle etkinlik. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Burada etkinlik böyle sulu boyam falan vesaire var. Burada kırmızı kapımız. Burada böyle kırmızıyım falan. Böyle klasik bir yer. Buralar böyle takı var. Takılarım var falan. Böyle. Böyle yani burası. Sonra arkadaşlar burada kardeşimin şeyi var böyle bakın. Ben göstereyim şöyle. Kardeşimin şeyi burada böyle şeylerimiz asılı. Göstereyim. Kardeşimin sınıfı orada küçüklüyor. Benim burada küçüklüğüm, burada benim şeyim. Böyle. Burası benim yastığım tabii ki de Hello Kitty. Benim aşkım, biliyorsunuz ki Hello Kitty benim aşkım. Neyse, çok seviyorum. Burada kardeşimin Spiderman'i vesaire. Burada şey falan. <laughs> Burada benim bebeklerim var. Böyle bir sürü bebeklerim var arkadaşlar burada. Bakın. Böyle. Burada kardeşimin oyuncakları var tabii ki de bir sürü.
Buraya göstermişim. Buralarda zaten biliyorsunuz gibi şeyler var. Arkadaşlar o kadar. Yani burası bizim odamız sayılıyor. Böyle hapse falan gösterelim. Bu da Kapadokya hatıramız. Burası arkadaşlar banyo girişi. Ay banyo diyorum. Balkon girişi. Balkonumuz böyle böyle bir şey var. Böyle sandalye falan var. Vesaire. Böyle dışarısı. Her dışarısını da göstereyim size böyle. Böyle. Benim evimi öğrenmiş olursunuz artık. Ne diyeyim size. Neyse bu kadardı. Şimdi arkadaşlar salona geçelim. Burası arkadaşlar hemen kapının karşısından. Burası da salon girişi. Böyle salonumuzda böyle, bu tabii ki de kitap değil. Bu kadar kitap olamaz. Karşımıza böyle bomboş. Neyse böyle çiçeğimiz var falan böyle. Arkadaşlar televizyonumuz burada. Böyle. Böyle koltuklarımız falan var burada. Böyle. Burası böyle değişik oluyor aslında. Ben de anlamıyorum. Böyle bir duvar varmış gibi oluyor ama biz buraya yemek masası koyduk. Böyle arkadaşlar, tabii ki de benim nereye çalışıyorum. Orada da çalışıyorum bazen. O gösterdiğim odamdaki yerde. Böyle arkadaşlar aslında size bu Ramazan'dan önce yani hani biraz öbür gün gösterseydim size aslında burayı anlayabilirdiniz. Çok şey vardı aslında. Neyse sonra buralara bakalım. Buralar böyle. Yine ben. Neyse. Arkadaşlar burada böyle annemin bir sürü fincan takımları vesaire var. Bu dolapta. Neyse. Burada böyle kitapları var annemin vesaire. Benim de kitaplarım var. Neyse. Burada böyle fotoğraflarımız var geçmişteki falan. Bakın bir tane fotoğraf bile gördüm. Neyse. Bakın böyle burada bir sürü fotoğraflarımız falan var. Ay bu neymiş böyle? Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Neyse bunlar da böyle arkadaşlar. Bu kadar da bu çekmecelerimizde. Salonda bu kadar arkadaşlar. Neyse. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfağın girişi böyle arkadaşlar. Kapımız yok maalesef. Burada dolap var direkt. Bizi dolap karşılıyor yani. Dolap karşılıyor bize. Bu şeye baktım az önce de o yüzden böyle dedim. Burası böyle. Böyle arkadaşlar burada annem küfür yaptı. Bunları koyacak tabii ki de. Böyle arkadaşlar. Buraya tabii ki de bir şey düşünüyoruz ama bilmiyorum. Buraya bunları kaldıracağımızı düşünüyorum bu yazda. Böyle burada yemekler falan mutfağımız var. Bakın bu şekilde. Burada da masamız var yine. Normal günlük orada yiyoruz. Bazen de misafirimiz geldiğinde orada yiyoruz. Ya da bazen çok kişi olduğumuzda orada yiyoruz. Şimdi yatak odasımıza geçelim. Yatak odasının girişi de bu şekilde hemen. Bakın. Böyle arkadaşlar burada şeyimiz var. Yine ben.
Neyse. Gözlerim biraz kötü gözüküyor buradan neyse. Böyle burada böyle annemin şeyleri falan var. Burada babamız var, bu var. Bu birazdan gidecek buradan <laughs> neyse. Burada babamın dolabı var. Şu babamın tarafı, bu annemin tarafı oluyor. Burada kocaman bir dolabımız var. Üstünde çilekler var. Annemin babama aldığı çiçekler. Yani babamın <laughs> anneme aldığı çiçekler. Öyle arkadaşlar. Sonra burada böyle şeyler. Bu arada arkadaşlar bu Ferrari. Böyle. Burası böyle çok yumuşak bir halı var. Bunu çok seviyorum bu arada. Neyse burada böyle şey var. Burada annemin yatağı var. Burada annemin ve babamın fotoğrafı var. Vesaire. Oralar böyle. Neyse şimdi bitti. Banyomuza bakalım. Banyoyu buradan göstereceğim direkt arkadaşlar. Başka göstermek istemiyorum. Hem banyomuz özel bir alan çünkü bizim için. O kadardı. Bu arada arkadaşlar göstermediğim bir şey var sizlere. Bu da benim böyle orada kalan büyük bir şeyim. Onu göstermemiştim. Neyse arkadaşlar bu kadardı günlük. Yani çok güzel oldu. <sighs> Çok sevdim bu şey işini. Bu arada çok güzel oldu vlogumuz. Bu böyle videolar gelmesini istiyorsanız, yani değişik videolar gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.